Erdoğan'dan sonra yerine oğlu Bilal Erdoğan mı geçiyor? Ankara bu hafta AK Parti'den iddialarla çalkalandı. Gazeteci Serdar Akinan, Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisinden sonra oğlu Bilal Erdoğan'ı veliaht olarak seçtiğini kesinleşti diyerek açıkladı. Bu kararda Emine Erdoğan'ın etkisinin büyük olduğu söyleniyor. Bilal Erdoğan artık planlı şekilde ön sıralarda protokollerde yer alıyor. AK Parti Genel Başkanlığı için hazırlık süreci başladı deniyor. Sadece bu da değil. Bu hafta Cumhur İttifakı içinde de gerilim gündemdeydi. Devlet Bahçeli yirmi dokuz Ekim Anıtkabir törenlerine katılmadı. Resepsiyona M H P'den temsilci bile göndermedi. İttifakta sessiz protesto yorumlarına yol açtı. Hatta AK Parti yeni ittifak mı arıyor soruları bile şu an konuşuluyor. Kulislerde bu gerilimin Kıbrıs seçimlerinden emniyet atamalarına kadar uzandığı konuşuluyor. Kabine değişikliği söylentilerinin gündemde olduğu günlerde bir diğer dikkat çekici nokta yine yirmi dokuz Ekim resepsiyonundan geldi. Ali Babacan ve Mehmet Şimşek'in samimi fotoğrafı gündem oldu. Babacan tekrar AK Parti'ye mi dönüyor soruları hızla yayıldı. Fakat ekonominin başına geçeceği iddialarını yalanladı. Son olarak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ise Berat Albayrak'ı öve öve bitiremedi. beş yıldır siyasetten uzak bir yaşam süren Albayrak için kabine sinyalleri yeniden mi yanıyor henüz bilmiyoruz.